Kurumumuz yapılandırma işlemini şu şekilde yapmaktadır. İşverenlerimizin ve sigortalılarımızın kuruma olan borç asıllarında herhangi bir değişiklik olmamaktadır. Borç asıllarına daha önce uyguladığımız gecikme cezası ve gecikme zammı yerine yurt içi üretici fiyat endeksi dediğimiz bir katsayıyla gecikme cezası ve gecikme zamları güncellenmektedir. İşverenlerimiz borç aslıyla birlikte güncellenmiş bu tutarları peşin veya taksitler halinde ödeyebilmektedir. Peşin ödeme şu şekilde yapılmaktadır. İşverenlerimiz ve sigortalılarımız borç aslıyla birlikte güncellenmiş bu tutarı 3 Temmuz 2023 tarihine kadar peşin olarak öderlerse güncellenmiş tutarın %90'ı silinmektedir. İşveren ve sigortalılarımız borç aslıyla birlikte güncellenmiş tutarın %10'unu ödemesi şartıyla %90'lık kısmı silinmektedir. Yine taksitler halinde 12, 18, 24, 36 ve 48 taksitler halinde de borçlarını taksitlendirebileceklerdir.